Biz Deva'da yoga yapıyoruz. Ama yogayı da şöyle yapıyoruz. Bizim için seviye grupları çok önemli. Çünkü yogaya başlangıçta kişinin önce aslında bedenini tanımasını istiyoruz. Çünkü kişi otomat bir hayat yaşamaya alışmış oluyor. Sadece yürüyor, telefonuyla uğraşıyor ya da masa başında oturuyor gibi bir fonksiyondan hayatını aslında birazcık daha bedenini renklendireceği bir yere doğru gitmeye başlıyor. Eli ne işe yarıyor, ayağı ne işe yarıyor. Aslında vücudun ilk formlarına geri dönmeye başlıyor. Evrimin ilk formlarına geri dönmeye, geri çekiyoruz o bedeni. Hatırlatıyoruz aslında bildiği bir şeyi, o hareketi yeniden kişinin bedenine hatırlatmaya başlıyoruz. O yüzden bizim için yoga başlangıç derslerimiz daha çok bedeni tanıma üzerine, bedensel koordinasyonu sağlama üzerine, yoga pozlarından ziyade kişinin kendisiyle uyumunu yeniden hatırlamasını istediğimiz dersler. Yoga bir derslerinde asana dediğimiz yoga pozlarını çalışmaya başlıyoruz. Ve yoga iki derslerinde de yoga pozlarını birbirine bağlayarak daha çeşitli, daha zorlayıcı asana teknikleri öğrenmeye başlıyoruz. Bunların dışında da her seviye yoga, yin yoga, restoratif yoga, power yoga gibi derslerimizle buraya gelenleri kendileriyle buluşturmaya özen gösteren bir stüdyoyuz.